Eczanelerde birden fazla iş var yapılması gereken. Aynı anda bir kişinin yapması gereken çok sayıda iş var. Bizim kendi içimizde yapmış olduğumuz danışmanlık çalışmaları için listelediğimiz doksandan fazla madde var aslında. Her biri kendi içinde eczanenin işleyişini daha etkili bir şekilde ilerletebilmesi için detaylandırılmış. İşlerde şöyle bazı sıkıntılar var. Neredeyse tüm eczanelerde ticari olarak eczaneyi zora sokan bazı uygulamalar var. Bunlardan bir tanesi veresiye ve emanet vermek. Bir diğeri miat riskine düşen ürün. Bunlar ciddi anlamda eczaneleri ticari olarak karlılıklarına dokunabilecek düzeyde etkiliyor. Miat sorunu minimize edilmek zorunda. O yüzden stokların çok yakın takipte olması gerekiyor. Eğer bunu manuel takip ederseniz mümkün tabii ama iş kaybı. Artık programlar bu anlamda çok etkili. Dolayısıyla tüm ürünlerinizi programdan takip ederseniz, arada bir temizlik yaparken de şöyle raflarda hala eski sistem, hani anam babam usulü tarzında kontrolünüzü yaparsanız yakın takibi ele almış olursunuz. Miadı altı aya düşmeden ürünleri yakın takibe almak ve onlarla ilgili bir aksiyon almak zorundasınız. Bir de ben eczacılarıma diyorum ki lütfen düzenli aralıklarla her ay hareketsiz ürünlerinizin listesini çıkarın. Önce altı ayla başlayın. Bunun yanına bir yılı ekleyin. Yani son altı aydır hareketsizler ve son bir yıldır hareketsizler diye iki liste çıkarın ve ikisini de takip alın. Ve bunların içerisinde on iki on üç ay, hatta on üç ay on dört ay miat riski olan ürünleri önce bir inceleyin. Eğer bunların on üç ay on dört ay miadı varsa o zaman lütfen depoyla görüşün. Bir de veresiye emanet. Veresiye zaten neredeyse hiçbir sektörde kalmadı. Hala eczacılıkta var olan bir sistem. Bunun nedenleri var. Eczaneye gelen tüketici o işletmenin sahibi gibi sanki neredeyse. Benim eczanem diyor adam. Dolayısıyla veresiye vermek ya da emanet vermek zorunda kalıyorsunuz. Çok yakın bir temasa, eski bakkal e, ilişkisi gibi yürüyen bir sistem var orada aslında. Bunu aşan eczanelerimiz var mı? Var. Aşmaya çalışıyor muyuz? Evet, minimize etmeye çok çalışıyoruz. Ama neredeyse hiç aşamadığımız eczaneler de var. Tabii ki buradaki kaygı şu, veresiyede de emanette de. Eğer ben veresiye vermezsem, emanet vermezsem bir başka bir eczane verir, tüketici kaybederim. Tüketiciyi tutmak, o hastayı orada tutmak çok zor gerçekten. Ve siz bunu kaybettiğinizde bir para kaybı yaşıyorsunuz. Bu kaygıyı yaşamanız çok normal. Ama çok eczanede bunun kararını radikal bir şekilde alıp yolumuzu çizdiğimiz zaman o veresiye emaneti zaten çıkartın. Kaybettiğim bir şey yine kalmıyor. Bütün işlere bakalım. Her işi ayrı ayrı incelemek lazım. Bir de kasa takibi. Günlük kasa takibi de bu anlamda eczaneler için çok önemli. Günün sonu geldiğinde programla kasadaki paranın birebir örtüşmesi lazım. Örtüşmüyorsa işlemde bir problem vardır. Burada kimseyi suçlayacak bir söz söylemek istemiyorum. Ama örtüşmüyorsa ya fazla çıkıyorsa örneğin kasada para programa göre, o zaman okutmadan satmışsınızdır. Uzun vadede size stok problemi yaratır. Ya da e, satılmıştır, satılmamıştır ürün ama satış gösterilmiştir. Bu da size ticari olarak ölçeceğiniz bir değer var. Sonuçta parayı nereden ölçüyorsunuz? Kasadan. Hatalı işlemlere sebebiyet verecektir.
Dahası emanet ve veresiye, özellikle veresiyelerde tahsilat yapılmıştır. Veresiye tahsilatı düşürmemiştir. Bu tüketiciyle olan diyaloğunuzu bozacaktır. O yüzden günlük kasa takibi aslında sadece paranın takibi açısından değil, sistemin takibi açısından da son derece önemlidir.